Bugün Amerika enflasyon verilerinin ardından FED toplantısı olmak üzere fiyatları etkileyecek iki önemli gelişme öncesinde piyasalar nispeten sakin. Amerikan endeksleri dün yeni rekor kapanışlar yaparken bu sabah itibariyle Asya endeksleri otomotiv hisseleri öncülüğünde satıcılı. FED toplantısının ardından verilecek mesajın yanı sıra FED üyelerinin faiz indirimi beklentilerinde olası değişiklikler de merakla bekleniyor. Genel kanı FED üyelerinin bu yılki faiz indirimi beklentilerinin 3'ten 2'ye inmesi. Beklentilerin tek faiz indirimini işaret etmesi piyasalar için sürpriz etkisi yaratabilir. Bankacılık sektöründeki dünkü alımların etkisiyle primli kapatan BIST 100 endeksi, dolar bazlı 50 günlük ortalama seviyesi olan 312 doları aşmakta zorlandı. Bankalar dışında Koç Holding, Pegasus, BİM, Anadolu Hayat ve Migros güçlü seyrederken son düzeltme hareketinden neredeyse hiç etkilenmeyen Turkcell günü kayıpla kapattı. Sanayi hisselerinde genel anlamda zayıf bir seyir hakimdi. İşlem hacmi ise önceki iki işlem gününün üstünde kaldı. 21 Mayıs'tan itibaren devam eden düşüşün ardından endeks mevcut seviyelerde dip oluşturma çabası içinde. Yukarı hareketin devamında ilk aşamada dolar bazlı 50 günlük ortalama olan 10.100, sonrasında ise 10.400 direnç seviyeleri olarak görülüyor. Aşağı kayma durumunda ise 305 dolar seviyesi destek olarak çalışabilir. Yurt içinde BİM'in 2024 birinci çeyrek finansalları dışında önemli bir veri akışı beklenmiyor. Bugün teknik bültende ön plana çıkardığımız hisseler Koç Holding, Migros ve Vakıfbank. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.